Mustafa abim burada. Şöyle Mustafa abimle bir göstereyim. Ha, iptal. Şöyle yapalım ha. Şöyle yapacağız. Evet. Mustafa abim. E, yeğeni İrfan abimin ziyaretine geldik Mustafa abimle beraber.
Yeni İrfan.
Mustafa abimle kuşları şey yapıyoruz. Baktık şöyle bir. Ekeleri çektik, videosunu attık. Arkadaşlar e, bugün değil ama ileride de burada canlı mezat da yapacağız. Şimdi kuşlar daha yeni yeni uçurmaya başlamışlar. Hazır değiller. Hazır değiller ama e, buraya için kuşlar başlayınca e, şey yapacağız. Abi kümeslerimizi açalım İrfan abi.
Havayı
Evet. Bunlar yavrular arkadaşlar. Görüyorsunuz zehir gibi açlar. Kuşun terbiyesi açlık arkadaşlar.
Bunlarla baş edemezsin ya.
Yoksa bunlar bizi duman eder. Evet arkadaşlar. Heh. Mustafa abim bunları. Bunlar güzel kuşlar arkadaşlar. Güzel yavrular. Anne babalarını da biraz sonra göstereceğim. Bunlar içeri koyduktan sonra. Uçan yavrular bunlar. Küçüğü var, büyüğü var. Taklayı dönmüşler. Havaya başlı olan var. Evet. Bunlar bu şekilde. Bu bizden değil arkadaşlar. O yabani. Evet. Öbür ekeleri açalım abi İrfan abi. Bunları koyalım. Bunlar yavrular arkadaşlar. Taklayı dönmüş. Havayı başta olan. Burada bir tane iki tane kaldı abi.
Ya vuruyorlar.
Evet.
Bunlar Havayı bak.
İkisi kalk. Bunlar da uçsun. Bunlar da havayı başta olanlar arkadaşlar. Taklayı dönenler. Evet. Evet arkadaşlar. Onu koyduk. Şu ekelerden çıkaralım. Bunlar da ekelerin bir kısmı. Ekeler derken uçan kuşlar. Yani e, geçen sene uçmuş.
Uçup kanadı çekti.
Yaşını kanadı kesilenler, kanadı dizenler, damızlık istasyonuna gelenler. Yoksa diğer damızlıklar, bunların hepsinin anabası başka yerde arkadaşlar. Bunlar taklayı sökmüş. Şöyle bir erkek bozkirlimiz var. Kanadı kesilmiş, uçurmuş oynattıktan sonra. Tekrar uçacak o. Mustafa abim e, bir sene uçurup da ondan sonra kuşu kesip damızlık yapmıyor arkadaşlar. üç dört sene uçuruyor. Mustafa abimin yaşı da bayağı var. Mustafa babam benim. Kendisi genç delikanlı. İrfan abimin yaşı da o şekilde. Arkadaşlar bunlar az evvel de bunların tekrar videosunu attım ben, tanıtım videosunu.
Yumurta da kutusunda abi.
Götünde yumurta var.
Götür, o zaman hiç kaldırma abi. Hiç hayvanları hırpalamaya gerek yok. Arkadaşlar kuşların sesleri, solukları, fişekleri güzel. Ha fişek ne yapıyor diye soran arkadaşlar var. Aleykümselam. Aleykümselam abi.
Çek çek abi.
Ayhan abi aleykümselam. Osman abi Allah razı olsun. Allah razı olsun Ayhan abi. Teşekkür ederim. Arkadaşlar dediğim gibi bunlar e, tek tek rakamları yani uygun e, uygun yani değeri gelirse vereceğimiz kuşlar arkadaşlar. Bunlar uçmuş, oynamış, yatmış. Sesleri, solukları güzel. Oyunlu kuşlar arkadaşlar. Oyun kuşu bunlar.
Bunlar oynatıp e, damızlık statüsüne soktuğumuz
Yani Mustafa abi diyor damızlık statüsüne erişmiş kuşlar. Ama biz götürüp damızlık almadık.
fakat kanat uçar yani kanat verdiğin zaman da kanat verir, kanat verildiği zaman tekrar uçar.
Nasıl Mustafa abi? He, yani bunlar uçurmuş.
Fazla yaşlı kuşlar değil. Bir buçuk iki yaşında kuşlar.
Birkaç tane hariç hep öyle. Bir, üç dört tane hariç hep genç iki yaşındaki kuşlar. Bizim zamanımız olmadığından fazla uçuramıyoruz.
Evet.
yüz yirmi yüz otuz tane de olduğu için azaltmamız lazım.
Evet arkadaşlar. Hepsi bir kanal arkadaşlar bunların ha. Hepsi bir soy. İçinde iki tane yabancı kuş var. Başka yok. Dumanlı kirli erkek nerede ya benim gözlem nerede?
Evet.
Bak. Arkadaşlar şu antika,
Ha, o öbür kümese gitmiş.
bu antika bir kuş var arkadaşlar. Bir antika. Yani o da bu kuşların atalarından. Bakın arkadaşlar. Hakikaten. Heh. Eyvah eyvah kaldık bak kaldık.
Bak geldi iyi gidiyor. Onun ne yapacağı belli olmaz.
Arkadaşlar bu da benim gözlem.
Şey geldi mi Mustafa abi?
Erkek.
O boz dumanlı geldi mi?
Şuradaki mi? Bak hangisi gelmiş mi?
Gelmiş gelmiş.
Gelmiş. Evet arkadaşlar.
O en büyük dedelerinden abi. O, o dokuz on yaşında olan bir kuş.
Evet. Evet. Erkekten mi bu?
Erkek.
Çok güzel bir hayvan.
Hmm.
Dördüncü, beşinci, altıncı kuşağı burada dahil yani.
Tekrar söyle abi.
Dördüncü, beşinci kuşağı dahil burada yani. En son torununun torununun torunu boz bak mesela. Daha öbür tarafta da olanlar var.
Şu boz.
Gidince bakarız.
Bu boz ot takkaları. Bunların hepsi evet.
O yumurta aldı. İlk yumurtasını aldı. Biraz fırfır duruyor.
Kırılmış.
Herhalde şey olacak, felç olacak.
Yumurta. Kalsiyum vereceksin abi. Kalsiyum.
Veriyorum, veriyorum. Bak.
Kalsiyum D sandoz vereceksin.
Bak kastı bozulmuş.
İlaçları şeyler.
Ha.
Ahmet abi.
Yok bundan değil abi.
Veriyorum, veriyorum. Vitaminler her şey var bunda.
Hangisi?
Bozkirlik var, asker.
Bozkirli evet, asker yürüyüşlü bozkirli de o neyin nesi abi?
O da onun oğlu. Takkalının oğlu.
Takkal. Arkadaşlar şu takkal asker yürüyüşlü şu düz e, bozkirli erkek o takkal erkeğin oğlu. Bakın bu takkal erkek de en büyük dedelerden biri.
Daha çekeriz. Onların daha büyükleri, daha düzgün olanları da var.
Da. Daha derken düzgün derken kanatları olan.
Yok kanadı, fiziği kesilmemiş.
He. Arkadaşlar bunların hepsi bir soy. Hepsi de iki tane ya da en fazla üç tane yabancı kuş var. Onlar da yakalama fakat onlardan e, gönderecek yer arıyor. Yani iyi şey yaparsa hediye koyacağız onlardan da.
Yakalama yakalama uğraş.
Çünkü bilmediğimiz kuşu beslemeyiz. Evet arkadaşlar. Burada gösterdik yeterince. Yağmur da başladı arkadaşlar. Islanmaya başladık. Yağmur şiddetini arttırmadan
Abi o da bunun torunu var. Bu kendi halinde sökmüş bu kuş.
hangi?
Daha yer, yer oyuncusu.
Eşinin peşinde sökmüş bu kuş. Yani uçurulmuş falan değil. Böyle de
Ha, bu arkadaşlar uçmazsa bile kümes oyununu alıyorlar.
alıyorlar.
Bol dumanlı kirli takkalını,
Kümes oyununu alıyorlar.
o da takkalını torunu.
O da takalının torunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yağmur hızlanmadan e, kapatıyorum.
Ucundan.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Akşam yedi, yedi, yedi buçukta başlayacağız arkadaşlar. Canlı yayın yapmaya. Şimdi birazdan da oraya gideceğiz. Canlı yayın yapacağımız, canlı yayın yapacağımız kümese gideceğiz. Oradan da ayarlamalar yapacağız. Tekrar oradan da tekrar bağlanabiliriz. Akşam da Allah izin verirse on dokuz otuzdan sonra canlı yayına başlayacağız. Saat yirmi bire kadar. Veya işte ne zaman biterse hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Şey,